Lezzet İzleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yayla çorbası yapıyoruz. Evet, bir çay bardağı pirinç, bir su bardağı su ile birlikte pişiriyoruz ayrı bir yerde. Çorba tenceremizin içerisine iki su bardağı yoğurt, bir su bardağı süt, bir adet yumurta, bir kahve fincanı un, iki su bardağı soğuk suyla birlikte malzemelerimizi homojen hale gelene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Ortalama sekiz su bardağı su var. Geri kalan suyumuzu da sıcak bir şekilde ekliyoruz. Bir su bardağını pirinçte kullandık. Geri kalanını çorbanın içerisinde kullanıyoruz. Evet, pirinçlerimiz pişti. Bu şekilde çorbanızı yaparsanız kesinlikle kesilmez ve zamandan kazanmış olursunuz. Nohut isteğe bağlıdır. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Ben ekledim. Ayrı bir yerde yağımı kızdırdım. Yağın bir kısmını kepçede naneyi yakarak çorbanın üzerine ekledim. Evet. Geri kalan yağımızı sıcak şu an biberi yakmasın diye soğuttum biraz. Kontrol ediyorum ve baktım güzel, evet. Kırmızı toz biberimi ekledim. Sunuma geçiyorum arkadaşlar. Bu çorbayı bu şekilde yaparsanız gerçekten kesilme ihtimali çok düşük. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyet olsun.